Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yine güzel bir oyamız var. Çiçek modeli yapacağız. Modelimiz bu arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim. Çimen yapalım. Çiçeğimizin arasında iki tane boşluk koyacağız. İki tane zürafa yapmışız. Arkadaşlar devam edelim. Şimdi çiçeğimizin kenar yaprağını yapalım. İki tane zürafa, aramıza boşluk koyduk. Üçüncüye de çimenimizi yapıyoruz. Kenar çimenlerimizi yapıyoruz. Yapraklarımızı daha doğrusu. Aynı yere arkadaşlar. Aynı yere biraz ipimizi tutarak kenar çimenlerimizi yapalım. Tekrar aynı yere ipimizi dibe batarak sabitleyelim. Daha sonra çiçeğimizi yapacağımız yerin çimenini yapıyoruz şu anda. Aynı şekilde aynı yere yine bir çimen yapalım. Tekrar tepesine minik bir kiprik yapalım. Oraya çiçeğimizi yapacağız. Yine aynı yere batalım. Kenar çimenimizi yapalım. Tekrar aynı yere batalım. Şu anda çimenimizi yaptık. Yan kenar çimenlerimizi, yapraklarımızı yaptık. Ve ortamıza çiçeğimizi yapacağımız yeri hazırladık. Yazmamız, kıvıralım yazmamızı. Dikişli olmadığı için kıvırıyoruz. Yine iki tane boşluk koyalım kenara.
İki boşluktan sonra çimenimizi yapalım. Biraz tutarak ipimizi. Çimenimizi atlamadan yapacağız. Çimenimizi aynı yere, zürafamızı aynı zürafamıza batacağız. İpimizi tutalım bu arada. Ve araya bir tane zürafa yapalım. İkinciye de çimenimizi yapalım. Bu arada ipimi değiştireceğim ben. İp değişirken arkadaşlar tekrar zürafamıza ipimizi sabitleyelim ve kalan ipimizi keselim. Evet, ipimi taktım. İpimizi de sabitlerken arkadaşlar onu da göstereyim. Yine kenardan iki kez dolayalım yine ipimizi ve çimenimizi yapmaya devam edelim. Çimenlerimiz arkadaşlar 7 tane olacak. 7 tane çimen yapalım. Çimenimiz bitti. Ve 2 tane zürafamız var kenarda boşluğumuz. Bu iki zürafadan sonra da bu çiçeğimizi yapmak için bu yaprağımızı yapacağız arkadaşlar. Evet, diğer taraftan ben beyaz rengimizi yapmaya başlayalım.
Beyaz rengimizi koyalım arkadaşlar. Çiçeğimizi yapalım. Evet arkadaşlar. Yine yaprağımızı yapar gibi, yaprak yapar gibi 4-5 tane yaprak yapacağız. Bu şekilde 5 tane yaprak yapacağız. Evet. 3, üçüncü, 4 ve sonuncu yaprağımızı da yaptık. Evet, aynı yere yaptık arkadaşlar. En sonunda da ipimizi sabitleyelim. Evet, şu anda beyaz rengimiz de bitti. Diğer taraftan turuncu ipimizi takalım. Turuncu ipimizi de arkadaşlar tam dibinden sabitleyelim. Sıkıca ipimizi sabitledik. Daha sonra bu tepelerimize kiprik yapacağız. Kenardan doğru geldik ve tepemize üçer tane kiprik yapalım.
Evet, ipimizi tutalım. Daha sonra yine aynı yere kenardan aşağı doğru inelim. Çok sıktırmadan. Tekrar diğerine geçelim. Aynı şekilde. Yine 3 tane kiprik yapalım. Yine kenardan doğru aynı yere ipimizi indirelim. Sıkıştırmadan. Tekrar yine diğerine geçelim aynı şekilde. Yine kenarına inelim, dibine inelim. Sıkı yapmayalım. Serbest bir şekilde yine tepesine batalım. 5 tane ayrı ayrı kiprik yaptık. Evet. Tekrar tepesine sonuncu kipriklerimizi yapalım. Evet, şu anda tamamlandı kipriklerimiz ve aynı şekilde başlangıç yerimize dibine ipimizi sabitleyelim. Serbest bir şekilde. Bu arada ipim de çıktı.
Evet, ipimizi sabitleyelim. Kalan ipimizi de keselim. Evet arkadaşlar, modelimiz hemen hemen tamam ama şuraya bir tane minik bir çiçek yapacağım. Ve modelimiz bitmiş olacak. Bu 7 tane çimenimizin ortasına 3, 6, 3 bir tarafta, 3 bir tarafta kalacak şekilde tam ortasına bir tane minik çiçek yapalım. Yine aynı şekilde tepelere yaptığımız gibi minik bir çiçek olacak. 3 tane kiprik yapacağız sadece. Bazen aksilikler de olabiliyor arkadaşlar. İkinci kipriğimiz ve evet, sonuncu kipriğimizi de yapalım. Evet arkadaşlar, modelimiz bitti. Fazla iplerimizi de keselim. Evet arkadaşlar, modelimiz şu anda tamamlandı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, modelimiz bu arkadaşlar.
Bir videomuzun da sonuna geldik. Videolardan anında haberdar olmak için ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayınız. Diğer videomuzda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.